Özellikle yaz aylarında her ne kadar sıvı alımına dikkat edilse bile, çok sıvı tüketilse bile, tuz az tüketilse bile yine de ayaklarda şişmeler olabiliyor. Sadece yaz aylarında değil aslında. Bütün hamilelik dönemi boyunca hamileliğin işte ikinci yarısından itibaren başlıyor. Doğuma kadar bazen böyle hakikaten ciddi anlamda ödemler oluyor. Doğum sonrası da hızlı bir şekilde azalmasına karşın özellikle sezaryen sonrası ilk günlerde ayaklarda çok fazla ödem olabiliyor. Peki ne yapılabilir? Ödem söktürücü şeyler kullanılabilir mi? Bir kere ödem söktürücü ilaç falan söz konusu bile olamaz. O eskiden 60'lı yıllarda yapılan hatalı bir uygulamaydı. Ödem peki anormal bir şey mi? Hayır, anormal bir şey değil. Tansiyon yüksekliği olmadığı sürece, tansiyon yüksekliği de varsa idrarda protein çıkışı, yani idrarda albümin olmadığı sürece anormal bir şey değil. Peki ödem söktürücü hemen akla ne geliyor? Maydanoz sapını kaynatıp içmek. Böyle bir şey yapılabilir mi? Hayır. Yapılmamalı. Çünkü vücudun o zaman doğal dengesiyle oynanmış oluyor. Peki diğer bitkisel çözümler kullanılabilir mi? Hayır, onlar da kullanılamaz. Peki ne yapalım? Çok fazla yapılacak bir şey yok. Onu önceden söyleyeyim. Tuzu minimal tüketmek, özellikle gebeliğin ikinci yarısından itibaren bol miktarda sıvı tüketmek, günlük yürüyüşler yapmak, belki varis çorapları işe yarayabilir ama yarama ihtimali çok yüksek değil. Kişinin yapısına göre bazılarında çok daha fazla ödem oluyor, bazılarında da ödem olmuyor. Özetle ödem yani şişkinlikler bu.